Üniversite öğrencileri okulla beraber çeşitli işlerde çalışarak iş deneyimi kazanabilir ve maddi gelir sağlayabilirler. İş seçenekleri öğrencilerin eğitim programına ve ilgi alanlarına bağlı olarak değişebilir. Pek çok öğrencinin tercih ettiği iş fırsatlarını şu şekilde sıralayabiliriz. Kafe, restoran çalışanı. Kafe ve restoranlarda garsonluk, mutfak yardımcılığı ve kasiyerlik gibi alanlarda çalışabilirsin. Perakende mağazaları. Bu mağazalarda reyon görevlisi, kasiyer, satış elemanı olarak çalışabilirsin. Etkinlik organizasyon görevlisi, fuarlar, seminerler, etkinlikler gibi organizasyonlarda yer alabilirsin. Özel ders öğretmenliği, kendi alanınla ilgili öğrencilere özel ders vererek gelir elde edebilirsin. Kütüphane sorumlusu, üniversite ve kütüphanelerde kütüphane görevlisi veya arşiv alanında çalışma fırsatı bulabilirsin. Freelance çalışma, çeviri, içerik yazma, yazılım, tasarım gibi alanlarda freelance çalışarak gelir sağlayabilirsin.